Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size Bandicam'de webcam nasıl kullanılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi zaten kamera var. Şimdi size Bandicam'de nasıl webcam kullanılır onu göstereceğim. Şimdi Bandicam'imizi açtık. Tamam, ekranda böyle duruyor. Şimdi görüntü mü lan? Hayır, video tıklıyorsunuz. Buradan webcam kaplaması ekle diyorsunuz. Ben yanlışlıkla kapattım bunu. Ondan sonra ayarlara tıklıyorsunuz. Ve buradan webcam'e gidip video webcam kaplaması ekle ve buradan kameranızı seçiyorsunuz. Ondan sonra ön izleme tıkladığınızda benim kameram açık şu an. Neden öyle olmuyor? Neyse. Video açmadan önce ön izlemede görebilirsiniz. Bu arada ben Bandicam crack yaptım ya, direkt yeniden gitmiş ya. Artık crack yapmayacağım, neyse. Bu arada arkadaşlar yirmi iki abone olmuşuz. Bir yirmi dört veya yirmi beş olabilirsek Geleceğe Dönüş oyununda bir videoyu facecam, iki video yani Geleceğe Dönüş oyunu var ya, onun iki, ilk iki bölümünü, iki ile üçünü facecam'de yapacağım arkadaşlar. Hayır hayır. Papers, Please'i bir tanesini facecam yapacağım. Papers, Please'in ya da iki tanesini yaparım. yirmi dört veya yirmi beş, üç tane veya iki arkadaşınızı bulup kanalıma çağırıp şey yapabilirsiniz. Yani Minecraft yüklüyorum şu an zaten. İndirilenlerde burada var, burada Minecraft. Ben de açılma, açılmıyordu. Sorununu buldum. Özgür World'dan. Söyleyeyim, siz de izleyin yani. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha çok böyle facecam'de video izliyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ya bu kadar yani, ne diyeyim başka. Beni de görmüş oldunuz. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay.